Sevgili Mert Algan gelsin. Değişik tarzda bir parçayı size sunacak. Bırak beni.
Bırak beni, yeter aldattın yeter. Bırak beni, deli ettin artık, çek git. Bu nasıl sevgi? Sen kendine aşıksın, sen yalancısın. Hatta sevişirken bile yabancısın. Sen kimsin, sen ne hat insansın. Bırak, bırak benim içimde mümkün ayrılmak. Ben ayrılamam, sen beni bırak. Bırak, bırak. Seviyorum kahretsin, seviyorum elimde değil çok. Seviyorum ah neden yaşadığım en derin aşksın sen. Seviyorum kahretsin, seviyorum elimde değil çok. Seviyorum ah neden yaşadığım en derin aşksın sen. La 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 la.
Çok istedim, unutmak istedim esmer ellerini, gözlerini, kokunu, yanık tenini. Bana dokunduğun anda hislerimi unutmadım. Oysa sen bir yabancısın. Sen kimsin, sen rahat insansın. Bırak, bırak benim içimde mümkün ayrılmak. Ben ayrılamam, sen beni bırak. Bırak, bırak. Beraber seslendiririz. Seviyorum, seviyorum, kahretsin, seviyorum, elimde değil çok. Seviyorum ah neden? Yaşadığım en derin aşksın sen. Ra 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 ray ray, ray ray, ra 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 ray ray. Ray ray, ra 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 ra. Ra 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 ray ray.
Bravo, bravo. Değişik bir ses, bir güzel tenor ses bu. Araya bu renk de girdi tabii ki.
Hocam teşekkür ederim.
Helvada derim, havada derim.
Ben de ilk defa solo yapıyorum.
Evet. <laughs>
Güçlü bir ses.
Evet, orada bir şey var, evet.